Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pixels videosuyla tekrardan karşınızdayım diyorum ve bugün videoda sizlere business görevleri nasıl yapılır, business skill nasıl kasılır onları anlatacağım dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu arada Pixels videosunda ilk yirmiye girdik guildimiz ve sürekli geçip geçip duruyorlar. Hani sizden de bir destek isteyeceğim guildimize katılmak için arkadaşlar gelebilirsiniz. Şu an guildimiz arkadaşlar kaçıncı sırada? iki yüz elli altı kişiyle yirminci sırada, iki yüz altmış kişiyle özür diliyorum. Ama bizi geçmek üzere olan guildler var. Gördüğünüz gibi altımızda hemen bir guild var ve peşimize takıldı arkadaşlar. Siz de guildimize katılarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda ben bir land sahibiyim ve landimiz on bir elli sekiz ve bütün komünitemiz oraya birlikte, e, ekmeği ekiyoruz arkadaşlar ve sorularınız vesaire olursa Discord'umuza da gelebilirsiniz. Guild'e katılmak için gereken linki aşağıda koyacağım dostlarım. Business skill'lerini anlatmadan önce bunu söylemek isterim. Landimize de hepinizi bekliyorum ve aynı zamanda bu görevleri yaptıktan sonra anlamadığınız bir yer olursa Discord'umuza gelip herhangi bir şeyi sorabilirsiniz. Sadece bu görevlerle ilgili değil. Pixels Land odasında zaten bütün gün Pixels ile ilgili konuşuluyor. Aynı zamanda sohbette farklı play to earn oyunlarımız da mevcut deyip hemen videomuza geçiyoruz. Pixels'te yatırım yapanlar var, V I P alanlar var, V I P almayanlar var. Sürekli yama etkinlikleri yapıyor ve bunlarla ilgili gelişmeler geliyor. Hani bu öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi olmadığını söyleyelim. Zaten yatırım içermeyecek anlattığımız şey, ücretsiz bir şekilde de yapabileceksiniz ama V I P almak isteyenler için önceki videolara bakabilirler ve oyunu tamamen anlamak isteyenler önceki videolara bakıp Discord'umuzda soruları varsa sorabilirler. Şimdi arkadaşlar ben Skillcik'te en önemlisi sizlere business anlatacağım. Skillcik neden önemli olacak arkadaşlar? Skill geliştirdikçe daha güzel materyaller çıkartabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda arkadaşlar skill geliştirdikçe ne yapabiliyorsunuz? Airdrop yapacak. Pixels biliyorsunuz asıl coinleri şu an Berry coinleri aktif. Asıl coinleri Pixels'i çıkartacaklar ve bunu skill'leri yüksek level olanlara airdrop yapmayı düşünüyor. Yüksek derken sıralamaya göre, belli bir şarta göre, şu anlık şart ne belli değil. O yüzden ben bütün skill'leri kasarken yanında da business'ımı çıtır çıtır kasmaya devam ediyorum. Şimdi business görevleri nasıl yapılır arkadaşlar? Öncelikle ona gelelim. Şimdi business görevlerine bu haritada baktığımız zaman, çeşmede doğduğunuz zaman aşağı indiğinizde buradaki arkadaşlar bardan giriş yapıyorsunuz. Bu The Drunken Bar, The Drunken Ghost var. Buradan giriş yapıyorsunuz öncelikle business görevleri için. Business görevlerinde bizi değişik bir Cyber City gibi bir yere atıyor. Nasıl gideceğiz onu göstereyim. Öncelikle dostlarım buraya gidiyorsunuz. Bakın buraya bara geldiniz, zaten buradan görevleri almıştınız. Ya aldıysanız bilmiyorum aldınız mı ama burada arkadaşlar soldaki Atari oyununa tıklıyorsunuz. Ve soldaki Atari oyununa tıkladığınız zaman sizi business şehrine atacak. Özel bir dijital. Aslında sizi bir lağıma atacak. O lağımı gideyim önce ben. İlk defa gidiyorsanız. Bunun altındaki bir lağıma atacak arkadaşlar sizi. Bakın bu taraftan girdiğim bir lağıma atacak sizi. Bu arada Windows'u etkinleştirde duruyor. Onu da hala etkinleştirmedim. Etkinleştireceğim. Giriyorum tekrardan lağıma. Sizi atacağı yere. Şimdi sizi ilk başta böyle bir yere atacak. Kanalizasyondan girmiş lağıma atacak ve burada Nunik'le konuşacaksınız ve Nunik sizden belli bir craft yapmanızı isteyecek. İlk görevimiz ne olacak? Welcome to e, Nuki bir, bir görevi.
Bunu aldıktan sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Buradan exit'ten çıkacaksınız. Bizden bir şeyler üretmemizi isteyecek ve bu materyalleri nasıl alabileceğimizi söyleyeceğim sizlere. Ve dört saatte bir sürekli e, business göre skillimizde kasabileceğimiz, nasıl kasacağımızı sizlere anlatacağım dostlarım. Bunları da değineceğim sizlere. Şimdi yukarı çıktığımızda arkadaşlar tekrar buraya giriyoruz kanalizasyondan ve bu kısma gelmek zorundayız ilk görev için. Burada Cyberbob'la konuşma ayrı bir olayı var. Bunu sizlere e, anlatacağım birazdan. Cyberbob'la konuşup neler yapabileceğinizi anlatacağım ama şimdi ilk göreve gelelim arkadaşlar. İlk görev için buradan çıkıyoruz ve bu tarafa, aşağı tarafa doğru geliyoruz ve aşağıda bir tane karakterle konuşmamızı istiyor. Karakterimizin ismi Akira. Bu arada Akira ile konuşmak için buradan Akira ile konuşuyorsunuz ve şu arabaya da tıkladım. Bu araba sürekli bize ödüller veriyor. Bu ödüllerin de ne olduğunu söyleyeceğim sizlere. Anlatacağım. Akira ile konuşup görev alıyorsunuz. Sonra Akira arkadaşlar bize üstten ne yapmamızı istiyor? Üstteki bir çarla, şuradaki hangi çarla konuşmamızı istiyor? Bizden buradan arkadaşlar Spidey ile konuşmamızı istiyor. Biz de gidip sonrasında Spidey ile konuşuyoruz ve bize belli başlı materyaller veriyor. Fuel'du, bilmem neydi. Buradan materyaller veriyor arkadaşlar. Sonrasında tekrardan kanalizasyona dönüyoruz. Bu arada burada ayrı bir para birimimiz var. Cyber token ve burada piksel tokenin olduğunu görüyoruz. Yani Cyber modunda belki de piksel token ileride kazanabileceğiz. Hani bu da çok önemli. Asıl tokenlerini belki de sadece bu Cyber bölümünde kazanabileceğiz. Sonra tekrar daha deminki karakterin yanına gitmemizi istiyor. Daha deminki karakterin yanına dönüyoruz arkadaşlar. Daha deminki karakterin yanına gidip onunla konuşup ilk görevi tamamlıyoruz diyebiliriz. Galiba tamamlanıyordu bunu yaptıktan sonra. İkinci görev açılıyor sonra. İkinci görev de çok kolay. Nunik'le tekrar konuştuktan sonra buraya fuel veriyoruz. Bize pembe bir fuel verecek envanterimize. E, benzin. Benzini buraya koyup arkadaşlar ayakkabı üretiyoruz. Ayakkabı üç saat sonra oluyor. üç saat sonra gelip ayakkabıyı aldıktan sonra buradaki makineye basıp e, package boss yapıyoruz ve ilk görevimiz tamamlanıyor arkadaşlar. İki görevi de, ilk iki görevi de burada e, tamamlamış oluyoruz. Tamamlayamazsınız. Belki bir şey eksik anlatmışsam Discord'dan detaylarını sorun. Size yardımcı olurlar. Çünkü ben şu an hani aktif olarak gözünüzün önünde yapamadığım için, daha önce yapmış olduğum için sıkıntı. Ve bu yaptığımız craftlar bize business puanı veriyor. Gördüğünüz gibi. E benim business puanım bir oldu. Hani daha fazla nasıl kasacağım diyorsunuz. Çok mantıklı bir soru. Daha fazla nasıl kasacaksınız? Şimdi daha fazla kasmak için arkadaşlar bu görevleri yaptınız. Şu anlık e, son görevi de anlatacağım bu arada. Kaykay görevi de. Bu görevleri yaptınız, daha fazla business puanı nasıl kasabileceksiniz? dört saatte bir business puanı kasma yöntemi var. Ne yapıyorsunuz? Buradaki Cyberbob'a geliyorsunuz ve Cyberbob'la konuşuyorsunuz. Ve iki kere tıklıyorsunuz. Size dört saatte bir arkadaşlar bir flash disk veriyor. E, bana niye vermedi?
Büyük ihtimal kutuyu vermedim diye bana flash diski vermedi. Bir sorun oldu burada. Evet, bug'a soktum. Evet, kutuyu önceden aldığım için makineden ben bug'a soktum. Siz yapmayın arkadaşlar. Buradan dört saatte bir gidip bir flash disk alıyorsunuz. Bildiğiniz size flash disk veriyor. Sonra ne yapıyorsunuz? Görevi bug'a sokmayı da videoda becerdiğim için gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Önemli değil. Buradaki flash diski de alıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı tarafa götürüyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? dört saatim araya gitti benim mesela. Buradaki arabaya veriyorsunuz arkadaşlar flash diski. Şu an bende olmadığı için veremiyorum hani arabaya flash disk, öyle söyleyeyim sizlere. Flash diski burada ara, buradaki arabaya veriyorsunuz, size bu kutudan veriyor. Gördüğünüzde size bu kutudan veriyor. Bana nedense bu arabaya bastığım için vermedi. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bug'a soktuk oyunu. Sonraki arkadaşlar buradaki kutuyu alıp buraya koyduğunuz zaman size şansa göre item ve fuel veriyor. Ve bunlarla da farklı farklı itemler craftlayarak business level'ınızı kasabiliyorsunuz. Burada hemen açtık boş kutuyu. Gördüğünüz üzere ne verdi arkadaşlar? Bir boş kutu verdi, metal verdi. Burada malzemeler veriyor. Buradaki malzemelerden fuel çıkarsa, fuel çıkarttığınız zaman gidip de alıp bu fuel'la tekrardan daha deminki yerden skill'inizi kasabiliyorsunuz. Craft yaptığınız zaman business level'ınız artıyor arkadaşlar. Böyle bir video. Buradan da sürekli flash diski dört saatte bir istiyorsunuz ama ben bug'a soktuğum için vermiyor. Hani dört saat sonra bir daha deneyeceğim. Flash diski nasıl bug'a soktuysam becerdim. Burada arkadaşlar yapmanız gereken bu kutudan fuel çıkarsa arkadaşlar fuel'la gidip bir şeyler craftlıyorsunuz. Bu arada craftladığınız şeyleri de satıp buradaki paraya birimine çeviriyorsunuz. Bunu birazdan anlatacağım. Şimdi kaykay görevine gelelim arkadaşlar. Kaykay görevinde şöyle en aşağı iniyorsunuz ve en aşağıda burada arkadaşlar Basil var. Basil diyorum ben ona. Basil'e gidiyorsunuz. Kaykay diyorsunuz, hani bir kaykayla ilgili bir şeyler diyorsunuz. Sonra bu adama diyorsunuz ki üste çıkıp bu görev başlıyor. Kaykay görevi başlıyor. Sonra buradaki Drew'e diyorsunuz ki aa diyorsun, kaykayımı sen mi aldın? Hayır diyor, bende yok kaykayın. Git e, başka yere bak diyor ve bak dediği adam da bize hemen gittiğimiz zaman şurada gözükecek. Ha, buradan geçemiyoruz mu? Dur, buradan geçemiyormuşuz. Ben alttan geçmeye devam edeyim. Sonrasında gideceğimiz yer ise çok kolay dostlarım. Gideceğimiz yer ise sonrasında hemen göstereyim. Sonra Jared'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Jared'a gittikten sonra Jared size kaykayınızı ben ben aldım ve vesaire diyor. Sonrasında arkadaşlar tekrardan Basil'e görevi verdiğiniz zaman sonrasında görevi bitirmiş oluyorsunuz. Size bir kaykay hediye ediyor. Şu anlık bu kaykay falan bir işe yaramıyor. Bu bunlar craft için kullanılıyor, deri falan. Hani bunlar şey boş kutular falan. Şimdi dolu kutuları da nerede satabileceğimiz ve oyun içi e, cyber token kazanabileceğimiz yere sizlere götürüyorum. Burada paketledik ya dolu kutuyu. Bunları da burada satabileceğiz. Şu anlık bunlarla bir şey yapılmıyor. İleriki zamanda bir etkinlik, bir event gelirse yapılabilir. Mesela buraya giriyoruz abi.
Buradan bir şeyler alabileceğiz. Şu anlık daha çok erken burası. Ama sell kısmında da bakın yirmi tokeni de burada satabildiğimi görüyoruz. Bu farklı bir token. Aynı zamanda hani bunu Pixels token de kazanabileceğiz burada büyük ihtimal ve buranın enerjisi normal şehrimizin enerjisinden çok daha farklı olduğunu görebilirsiniz. Yapacağımız tek şey arkadaşlar dört saatte bir bunları claimlemek, bunları almak, bunlarla sonradan benzin bulup craft yapmak. Şu anlık benzini sadece ben oradan bulabiliyorum. Hani bir gelişme olursa sizlere aktarırım. Ee, şu anlık hani bildiğim tek şey bu benzinle ilgili, bu hani evlere girip de gezebiliyorsunuz. Bana şansa bir kere benzin verdi. Bir kere de kendim ilk görevde vermişti. İki kere craft yaptım ve bir level oldu. Hani benzin verdikçe yapabiliyorsunuz. Böyle dört saatte bir bunları alarak craft da yapabiliyorsunuz dostlar. Cyber görevleri de böyle böylelikle kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz dostlarım. Hani videoda anlatmak istediklerim bu görevle ilgili, business skill kasma ile ilgili bu. Hani ben anca maksimum bir level yapabildim şu ana kadar. Bir level zaten çok kolay oluyor. Şansıma benzin vermiyor. Ve şu an flash disk bile vermedi. Hani çarımı bozdum açıkçası, sizlere söyleyeyim. Acaba bir yere mi kayboldu diyorum ama yok, büyük ihtimal çok fazla konuştuğum için benzin de alamadım diyorum. Ama flash diski de alamadım. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like yorum atabilirsiniz. Ve aynı zamanda Discord sunucumuza gelip bize destek olmayı unutmayın. Ve her akşam twitch nokta tv slash Berkay Berksun'da yayında oluyorum arkadaşlar. Twitch nokta tv slash Berkay Berksun adresine de gelebilir. Twitter'ımızda takip edebilirsiniz diyorum. Güzel bir topluluk olduğumuzu söyleyeyim sizlere. Her zaman bizi bulabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.